Ne hale geldik? Çocuklar annelerine selam vermeyi bırak, yüzlerini dahi görmek istemiyor. Baba nasihat etmeye kalksa, "Of baba, yine mi sen?" nidaları yükseliyor. Oysa bu anne baba yıllarca sizin için gecesini gündüzüne kattı. O oyuncaklar, o kıyafetler, o sofraya gelen yemekler kendiliğinden mi geldi sanıyorsunuz? Çocukken düşe kalka yürümeyi öğrettikleri gibi şimdi de doğru insan olmayı öğretmeye çalışıyorlar. Ama gel de anlat. Evliliklere bakıyoruz, eşler arasında saygı hak getire. Kimi eş, "Ben bilirim, benim dediğim olacak" diye racon kesiyor. Diğeri ise "Sen mi bilirsin, ben bilirim" diye meydan okuyor. Evlilik güreş arenasına dönmüş durumda. Halbuki eş olmak, birbirini desteklemek, anlayış göstermek, sevgiyle birbirini tamamlamak demek. Ama gelin görün ki biri uzaya gitmek istiyor, diğeri ben Mars'a yerleşeceğim diyor. Ortada dünyayı bırakacak hal kalmamış. Anne babaya gelince onların haklarını unutmuşuz. Anneler, babalar gün geçtikçe daha yalnızlaşıyor. Bir nasılsın anne? Bir babam bugün iyi misin? Demek bu kadar mı zor? Ama hayır, modern dünyanın çocukları telefon ekranlarında saatler harcar ama annesine 5 dakikasını ayıramaz. Baba, evladım şunu yapma dediğinde eski kafalısın diye geri dönerler. Ama o eski kafalar size modern dünyanın nimetlerini hazırladı. Eşinize, annenize, babanıza saygı göstermiyorsanız Allah katında hangi iyilikle övüneceksiniz? Herkes ahlak dersi vermeye çalışıyor ama kendine baksan temel kurallardan haberi yok. Unutmayın, annenizin hakkını ödeyemezsiniz. Babanızın duasını almadan yükselmeniz imkansızdır. Eşinize saygı göstermiyorsanız o evlilikten bereket beklemeyin. Çünkü bunlar Allah'ın çizdiği kurallar. Bu kuralları yok sayan kendi yolunu ateşe çevirir. Kısacası ne annelerimizi ne babalarımızı ne eşlerimizi hayal kırıklığına uğratma lüksümüz var. Hadi telefonları bir kenara koyun, kapıdan içeri girip annenize sarılın, babanızın elini öpün, eşinize bir teşekkür edin. Çünkü yarın geç olabilir ve o fırsat bir daha gelmeyebilir.